İkinci kez Türkiye şampiyonu olmak için hazırlanıyorum. Podyuma son üç saat. Çok uzun bir serinin sonuna geliyoruz. üç saat sonra podyumdayım. Şu anda bir öğünüm var. Onu yapacağım. Buradan Expo fuar alanına geçeceğim. Bu saatten sonra artık derecedir, sonuçtur. İnanın gram umurumda değil. Hakkımda, kaderimde Allah ne yazdıysa o sonuç var. İkinci kez Türkiye şampiyonu olmak nasip olursa çok mutlu olurum. Bu seriyi başarıyla sonuçlandırmış oluruz. Ama olamasak da eminim ki yanımdaki çocukların hepsi de çok iyi. Onları da şimdiden tebrik ediyorum ve yemek yiyeceğim. Yemek yirmi hafta sonra.
Bu gitti o sizin defter.
Fuar alanına geldik. Birazdan boyaya geçeceğim. Ondan sonrasında ısınmalar falan derken şu anlar şu anda saat sekiz. Öğlen on bir on iki gibi akgöt belli olmuş olur. Arkadaşlar podyum arkasındayız. Yarı finali yaptık, finali yaptık. Şu anda sonuçları bekliyoruz. Güzel sert bisiklet vardı. Hakkımızda hayırlısı, ya biriz ya ikiyiz. Arkadaşlar bu yarışta kaderde kısmette dördüncü olmak varmış. Ben elimden gelen her şeyin yüzde yüzünü yaptım. Birinci olan arkadaşım Onur Erdem, kendisini tebrik. İyi ki de o birinci oldu. Ben kendim birinci olamadım. Bugün kaderde kısmette dediğim gibi dördüncülük varmış. Şimdi da umurumda değil açıkçası. Başladım ben yemek yemeye. Benim storyleri siz izleyin. Canım anamın yaprak sarması. yirmi hafta. Dile kolay.